Merhaba İkizler Burcu erkekleri. Aralığın ikinci haftasına da giriş yaptık. Aralığın ikinci haftasında İkizler Burcu erkeklerine kartlarım nasıl açılıyor, nasıl uyarılar alacağız ve İkizler Burcu erkekleri ah bu kadınlardan neler çekiyor, bu haftada neler çekecekler, aşk hayatımız nasıl olacak? İkizler Burcu erkekleri için açılımımı gerçekleştiriyorum. İkizler Burcu erkekleri, of yani İkizler Burcu, oo, bu Boğa burcuyla tezatsınız siz. Boğa burcu erkekleriyle İkizler Burcu erkeklerinin kartları aynı geldi, biliyor musunuz? Siz bu hafta Boğa burcu erkekleriyle papaz olabilirsiniz. Siz bu hafta Boğa burcu erkeklerini e, ne çok zıt kutuplardasınız. Boğa burcu erkekleri e, sevdiği insanın bırakıp bir kadını mutlu etmeye çalışırken siz sevdiğiniz kadın uğruna istediğiniz, arzuladığınız ve gerçekten hayatınızda olması istediğin, istediğiniz kadın kim ise onun araştırmasının bu hafta artık e, cilt cilt dökümünü yapıp kendinizi ifade edebilmek için gerek maddesel gerek ruhsal olarak kendinizi ispatlamak adına çeşitli fantazilerle, çeşitli görsellerle kendinizi ispatlamak ve karşı tarafın sizi arzulaması için çeşitli jestler yaparak bu kadını elde etme çabasının içerisine giriyorsunuz aralığın ikinci haftası itibariyle İkizler Burcu erkekleri. İkizler Burcu erkekleri, karşı taraftaki kadın sizin bu yaptığınız jestler doğrultusunda size karşılık verecek. Aynı şekilde kadını ne kadar memnun edebilirseniz bu hafta karşı tarafta size o kadar çok memnun edecekmiş. Neden mi? Şimdi anlayanlar var, anlamayanlar var ama İkizler Burcu erkekleri için kartlarım Ermiş kartım çıktı. Ermiş'ten sonra Aşıklar kartım çıktı. Aşıklar kartından sonra da Şeytan kartım çıktı. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Bu sevdiğiniz insanın kanına kanına girip onun hoşlandığı şeylerden aslında o hani e, bunlar yüzünden sizi terk etmiş ya da siz yapmıyorsunuz ve bu hafta onun huyuna suyuna gidip onu elde edebilmek için maddi manevi jestlerde bulunursanız bu kadın, aşıklar kartı çıktı. Bu kadın sizin bu fantezilerinize ve sizin bonkörlüğünüze, sizin ciddiyetinize inanıp sizinle birlikte olma kararı alıyor. Siz bu zamana kadar onu o kadar çok araştırmışsınız, onu o kadar çok irdelemişsiniz, onu o kadar çok suçlamışsınız ki eskiye dair. Hiçbir zaman onun ruhuna hitap etmediyseniz bu hafta lütfen bu kadını elde etmek istiyorsanız onun ruhuna inin. Onun güzel sözler söyleyin, çiçek yollayın, hediyeler verin, ee, ne bileyim yemeğe çıkartın ya da ufak hediyeler alarak onun ruhuna hitap edecek hareketlerde bulunursanız, yani şeytanca planlar yaparsanız onun sırf mutluluğu için karşılığınızı alıyorsunuz. Kadınla karşılık verirseniz kadın sizinle birlikte olacakmış. Kadına karşılık vermeyip de sürekli yakışıklılığınıza güvenip, işinize güvenip sürekli onu kurcalarsanız, sürekli e, suç bulursanız, sürekli onunla ilgili bahaneler üretirseniz zaten kadın hani size yaklaşmak değil yanınıza bile yanaşmıyor, yanaşmamış. Ama siz bu hafta olayları değiştirip sırf onun ruhuna hitap eder iseniz, yani artık e, bir takım isteklerinizin olması için ona jestler yapar iseniz bu tamamen size olumlu olarak dönüyor. Aşıklar kartı çıktı. İkizler Burcu erkekleri bu hafta aşk sizin yüzünüze gülüyor. Ama artık şu araştırmaları ıncı cıncı öyle miydi böyle miydi? Hani zaten İkizler Burcu erkekleri gelgitleriniz çok yaşanıyor. Bu gelgitleri bir rafa kaldırın. Yalnızca ilişkinize ve kadını nasıl elde edebilirim? Nasıl birlikte olabiliriz? Nasıl yemeğe çıkabiliriz? Nasıl sohbet edebilirizin derdini düşün artık. Bir icraat gösterin. Sürekli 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 yok öyle miydi böyle miydi çart mıydı iyi miydi hava kötü müydü hava düştüm kalktım gibi muhabbetler değil. Hiç olmadı yanına gidin. Yani güzel jestler yapın. İşinizden zaman ayırmaya çalışın. İşimden vakit ayırdım, yanına geldim, iki görüşelim. Hani bu kadınların hoşuna gidecek şeylere lütfen bu hafta artık bir icraata dökmeniz gerekiyormuş Sayın İkizler Burcu erkekleri. Bu şekilde olursa aşıklar kartı size yardım edecekmişler. Böyle İkizler Burcu erkekleri Aralığın üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.